Neredesin sen? Kimdi o seni bırakan?
Arkadaşım okuldan.
Sen beni nasıl öyle ortada bırakırsın? Beni ne duruma soktuğunun farkında mısın sen? Bana ne yaşattığının farkında mısın sen?
Sen benim ne yaşadığımın farkında mısın?
Yo, nasıl olabilirim? Ruhsuzum ya ben. Bak, hala elim ayağım titriyor benim. Ben hala ne kendime gelebildim ne şoku atlatabildim. O açılışı nasıl yaptığımı bile bilmiyorum. Ama ona rağmen bütün gece Antoine'ın peşinde koştum ben. Niçin?
Fransa hayallerin için.
Yazıklar olsun. Okulunda kaç kişi senin yerinde olmak için can atıyor? Hayır bırak okulu. Bu ülkede kaç genç senin yerinde olmak için nelerini verir?
Benim ne istediğimin bir önemi yok mu anne?
Ay tamam Aslı, Allah aşkına sırf muhalefet olmak için konuşuyorsun. Sen de istiyorsun hayatım. Can atıyorsun gitmeye, bilmiyor muyum ben? Ama işte iş çatışmaya gelince ay benim istediğim değil senin istediğin olsun diyorsun. Oh ne kolay.
Ben Fransa'ya gitmek istemiyorum anne. Fransa'da okumak istemiyorum. Bu kadar zorsa uğraşmak uğraşma.
Ne demek o?
Dansçı olmak istiyorum ben. Sahne sanatları okumak istiyorum.
Yok daha neler. Ya gerçekten sinirlerim bozuk. Bir de saçmalayıp iyice sinirimi bozma benim.
Anne niye saçmalıyım? Yani bu benim hayalim.
Aslı, aa tamam. Abi sakinleş, kendine gel. Makul olunca konuşuruz.
Ne makul? Makul olduğu için mi ablam deli gibi yiyor?
Ha, onun oburluğundan da ben sorumluyum.
Babam her dediğine evet diyemediği için mi? Makul olamadığı için mi gitti? Sen bu evde kimseye yaşama şansı vermiyorsun. Farkında mısın? Herkesi, her şeyi yönetemezsin. Ya anne yeter artık. Yeter. Ben de babam gibi defolup gideyim de o zaman rahatla. Bir sal artık biz ya, bir sal.
Kontrolü bıraktığımda gözden çıkarılan ben. Kontrol ettiğimde yaranamayan yine ben. Dağılmadan çıkacağım bir çözümü nasıl bulacağım? Hayat bana garezin ne?
Evet Seher Hanım. Buyurun, dinliyorum.
Estağfurullah, bölmek istemedim.
Siz istediğiniz zaman bölersiniz, istediğiniz zaman çarparsınız.
Ne ima ediyorsun?
Kamış ses çıkardı mı ne oldum sanır. İp gerilince yay oldum sanır. Cahil ata binince bey oldum sanır.
Yemekteki tavuğu demek istiyorsan...
Bana bu akşam layığımla ne olduğumu gösterdiniz. Teşekkür ederim diyorum.
Demek bunca seneden sonra bunu neden yaptı acaba demedin. Neyden çıkan ses, neyi üfleyendendir. Hiç dönüp kendine bakmamışsın. Yazık Ziya Bey. Ama gençliğime mi, emeğime mi? Hangisine daha yazık? Bilemedim.